Sayın meslektaşlarım, bu çalıştayımıza katıldığınız için, bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize saygı ve sevgilerimi sunar. Hoş geldiniz diyorum. sekiz bir bin dokuz yüz altmış beş tarihinde kurulan odamız iki yüz otuz beş üyesi ve on bir küçük ve orta ölçekli işletmemize hizmet vermekte. İmalathanelerimizin yüzden yüz elli metrekare sınırlı alanlarda dağınık bir şekilde olması üyelerimizin ufkun, ufkunu daraltmaktadır. Yeni bir açılış, açılım olarak ayrı bir yapıda sadece mobilya sektörüne ve yan sanayi hitaben eden bir sanayi kenti oluşturmayı hedefledik. Böylece üyelerimizin ürünlerini imal edecekleri biner metre kapalı alan sahip iş yerleri ve on iki bin metre zemin alana sahip ürünleri sergileyebilecek üç katlı fuar alanı showroom kavuş, kavuşturacak, kavuşturacağız. Bu arazi içerisinde konumlanması istediğimiz diğer planlar: cami alanı, idare binalar, ortak makine alanları, Ar-Ge çalışma merkezi, gıda market, altı adet yapı market, akaryakıt istasyonları, iş merkezleri, otel gibi, düğün salonu gibi e, sosyal tesisleri de yapmak istiyoruz. Bu şekilde bir kümeleşme Akhisar ilçemizin mobilya sektörüne ön plana çıkaracaktır. Hepimizin bildiği üzere Türkiye'nin en büyük entegre tesisi olan Entegre Akhisar Ö S V'de faaliyetini sürdürmektedir. Tüm bu düşüncelerimi gerçekleştirmek için belediyemiz proje ekibi ve Ege Üniversitesi desteği alarak Zafer Kalkınma Ajansı'nın hibe programı Mobilya Kenti Akhisar projemizi hazırlayarak sunduk. Zafer Kalkınma Ajansı projemizi desteklemeye değer gördü. Yıllardır hayalimiz olan projemizin ilk adımını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Projemiz kapsamında proje ekibimizle birlikte ulusal örneklerimizden İnegöl ve Kayseri'deki mobilya sektörünü teknik olarak yerinde inceledik. Bugün çalıştayımızı gerçekleştiriyoruz. Yani bu ay içerisinde sektör analizi Akhisar ölçeğinde gerçekleştireceğiz. Proje sunumunda kurmaya hedeflediğimiz mobilya kentinin kuruluş fizibilitesi hazırlamış olacağız. Belediyemizin ve bölge milletvekillerimizin desteği ve üç alternatif yer olarak incelemekte olduğumuz arazilerin kullanımı odamıza tahsili sağlandığı takdirde kuruluş fizibilite hazırladığımız projemizin uygulanması için Zafer Kalkınma Ajansı, Bilim ve Sanayi Ticaret Bakanlığı ve ile ilgili programlara başvuracağız. Destekleriniz ve katılımlarınız için hepinize saygı ve sevgilerimi sunarım. Hoş geldiniz.
Mesai arkadaşlarım, basınımızın değerli e, mensupları. Çalıştayımızın hayırlı olmasını e, diliyorum, temenni ediyorum. Özellikle e, Çalıştay olarak ifade edilmesi e, bizim medeniyetimizde zaten var olan ortak akıl, e, çalıştay e, gibi günümüz kavramlarıyla e, belki e, ifade ediyoruz ama bu zaten medeniyetimizde e, var olan ortak hareket etme, istişare etme, e, danışma e, zaten e, kültürümüzde var olan e, bir unsur. Özellikle e, büyüklerimiz de e, zannediyorum Yozgat civarında söylenen bir sözdü bu. Danışan dağlar aşmış, e, danışmayan düz ovada şaşmış şeklinde atalarımızın da veciz sözlerine e, konu olmuş. Bugün e, bu çalıştayla e, özellikle e, merkezi kurumu, e, merkezi hükümetin taşra temsilcilerinin, yerel yönetimlerinin, oda temsilcilerinin, akademik çevrelerin e, birlikte hareket etmek suretiyle e, neler yapılabileceği araştırılacak. E, ülke genelinde var olan e, bu sektöre ilişkin iyi uygulamalar yerinde bizzat e, görülmek suretiyle onlardan e, esinler alınacak ve e, neticede ilçemizin avantajları, dezavantajları, sektörün durumu, esnafımızın e, durumu araştırılmak suretiyle e, ilçemiz için e, en faydalı olanın, en yararlı olanın e, na ulaşmak noktasında e, bir sonuca varılacak. Özellikle e, son dönemdeki gelişmelerle beraber ilçemizin e, çok ciddi avantajlara sahip olduğunu, çok ciddi gelişmelerin e, arifesinde olduğunu e, ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki birçoğumuz bunun farkındayız ama e, büyük bir kısmımızın da e, çok duyarlı olduğunu e, demeyeyim. Fakat e, bazen insan e, çok yakındaki gelişmeleri dahi takipte e, zorlanabilir, e, görmezden gelebilir. E, özellikle şu anda ulaşımda e, çok ciddi e, gelişmelerin olduğunu, ulaşım sektöründe ilçemizde e, çok büyük gelişmelerin olacağını, yakın bir vadede bunların e, sonuçlanmak suretiyle özellikle e, Göl Marmara yolumuzu e, takip eden çalışmalar e, geçtiğimiz hafta içerisinde, geçtiğimiz cuma günü e, köprülü kavşakla beraber e, sekiz kilometrelik bir yolla Medar'a bağlayacak çevre yolumuzun ihalesi geçtiğimiz cuma günü yapıldı. E, zannediyorum e, ihaleye itiraz süreci, sözleşmenin imzalanması, yer teslimi gibi e, süreçlerin de tamamlanmasıyla önümüzdeki iki bin on beş yılının ilk ayları içerisinde bu çalışmalar e, başlayacak. Hepimizin bildiği gibi demiryolu ile ilgili e, gelişmeler e, devam ediyor. E, müteahhite yer teslimi yapılmak suretiyle e, çalışmalar başladı ve yaklaşık e, iki yıldan daha önce bir sürede e, Bu çalışmanın da nihayetlenmesini bekliyoruz. Tabii yine İzmir-İstanbul yolunu biliyorsunuz. Ee, özellikle ulaşımla ilgili gelişmeleri niye arz ediyorum? Ee, çünkü gelişmemizin daha sağlıklı bir temele e, ulaşmasında e, çok önemli. Bazı sektörlerin de özellikle avantaj kazanmasında çok çok önemli. Bunu bugün organize sanayi bölgesinde var olan yatırımlarla görüyoruz. Organize sanayi bölgesinde artık müteşebbisimize talep etmesi halinde verebileceğimiz yer kalmadı. Özellikle son dönemde e, sektöründe e, çok iyi konumda olan firmalara yapılan tahsislerle e, önümüzdeki yılın ilk aylarından itibaren e, fabrikalar e, birer birer hizmete e, girecek. E, gerek yerli gerek yabancı e, firmalar var. E, ve çok büyük bir istihdam kapasitesi de organize sanayi bölgemizde e, kendiliğinden oluşacak. E, özellikle bu firmaların büyük bir kısmının sektöründe e, iyi konumda olmaları, önde olmaları e, beraberinde e, bu sektörde iş yapan diğer firmaların da önümüzdeki dönemde Akhisar'ı yatırım yapılabilecek bölgeler arasına almalarına e, sebep olacak. E, sadece e, e, Akhisar'ımızın sahip olduğu e, zeytincilikle alakalı e, sektörler değil, organize sanayi bölgesinde son dönemde e, yapılan e, yatırımlar, e, iklimlendirme e, konusunda, radyatör konusunda e, bir firmamız yine aynı şekilde. E, özellikle e, yaklaşık e, bin sekiz yüz seksenlerde kurulmuş bir Alman firması kimya e, sektöründe yine e, yatırımını şu anda devam ettiriyor. E, bütün bunlar e, önümüzdeki süreçte e, Akhisar'a e, çok ciddi e, katkılar sağlayacak. Akhisar'ın var olan marka değerlerine e, çok ciddi e, yeni değerlerin e, ilave edilmesini sağlayacak. E, yine e, geçtiğimiz günlerde Zeytincilik İhtisas Organize Sanayi Bölgesi ile ilgili de e, sona gelindi. Bunu da e, müjdesini ben vermek istiyorum. Artık önümüzdeki e, günlerde e, İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyeti toplanmak suretiyle e, oradaki e, altyapının bir an önce e, hayata geçirilmesi, taleplerin toplanması, parselasyonun yapılması suretiyle talep sahiplerine yer tahsisleri e, yapılacak. E, bu da e, zaten halihazırda var olan e, en büyük değerimiz olan e, zeytinin e, önümüzdeki süreçte e, bu sektörde faaliyet göre, gösteren işletmelerin daha sağlıklı bir ortamda e, Faaliyet göstermek suretiyle e, oluşturacakları katma değerler, e, çevreye olan olumsuz etkileri e, bertaraf edilmek suretiyle gerçekten e, o sektörde, zeytincilik sektöründe Akhisar'ın e, tercih edilen e, bir noktaya gelmesine ciddi katkı sağlayacak. E, Eğitimle ilgili, sağlıkla ilgili, sosyal tesislerle ilgili halihazırda süre gelen e, çalışmalar var. E, önümüzdeki yıldan itibaren de bunlar e, peyderpey hizmete e, girecek. E, tabii konumuz mobilya e, olunca e, özellikle başkanımız konuşmasında ifade etti. Kayseri ve İnegöl e, örneklerinden e, dem vurdu. E, İnegöl'de de yaklaşık bir altı ay kadar e, görev yapma fırsatı bulmuştum. Geçtiğimiz bir yedi sekiz yıllık süreç öncesinde gerçekten İnegöl'le Akhisar'ın çok ortak noktaları var. Sahip olduğu doğal zenginlikler, altyapı imkanları boyutu itibariyle. Orada da bizim zeytinde olan markamız, sahip olduğumuz değerler, imkanlar İnegöl ilçesinde de mobilya sektöründe kendisini gösteriyor. O yıllar itibariyle yaklaşık beş bine yakın irili ufaklı işletmenin varlığı söz konusuydu. Tabii bugün isim zikretmek istemiyorum ama birçok ulusal düzeyde değil, uluslararası düzeyde marka olmuş firmalar şu an İnegöl'de faaliyet gösteriyor. Ve bilebildiğim kadarıyla İnegöl ilçesinin sadece mobilya sektöründe ülkemize sağlamış olduğu üç yüz milyon doların üzerinde bir ihracat söz konusu. Bu yönüyle de illerle yarışan bir ilçe konumunda. Neden böyle bir konuma biz de mobilya sektöründe gelmeyelim? Belki bugün için bir hayal olarak ulaşılması zor bir hedef olarak belki gözükebilir ama her şey böylesi çalışmalarla bir anlamda başlıyor. Bu yönüyle esnaf arkadaşlarımız yetenekli, nitelikli, kalifiye eleman noktasında sıkıntımız var mı? Yok. Ziyadesiyle fazlasının da olduğunu söyleyebiliriz. Ulaşım itibariyle biraz önce saydığımız avantajlarımızdan bahsettik. Yine Yıldız Entegre itibariyle sektörde bize ciddi katkı sağlayacak bir firmanın varlığı da ilçemizde söz konusu. Bütün bunlarla beraber ben önümüzdeki süreçte güzel gelişmelerin olacağını, bu çalıştayın İlçemiz için, e, ülkemiz için e, hayırlı sonuçlara e, vesile olacağına yürekten inanıyorum. E, bu çalıştayın e, ortaya çıkmasında en büyük katkılar tabii e, oda başkanımıza e, düşüyor. E, ona bu katkılarından dolayı e, teşekkür ediyorum. Böylesi bir ortak akılın e, oluşmasına yol açacak platformun oluşmasında gösterdiği katkılardan dolayı. E, Zafer Kalkınma
Mobilya Kenti Akhisar Projesi'nin tanıtım sunumunu yapmak üzere Sayın Doçent Doktor Numan Sabit Çetin'i kürsüye davet ediyorum.
Fizibilitesi yapılmakta olan proje daha sonraki mali destek programlarıyla hayata geçirildiğinde birinci hedefimiz yine marangoz ve mobilya sektöründe kümelenmeyi sağlayacak, sektördeki pazar payı ve istihdamı arttıracak, arttıracaktır. Kullandığı enerjinin yüzde yüzünü rüzgar ve güneşten karşılayan en köklü ve devamlı sektörlerden biridir. Zafer Kalkınma Ajansı'nın mevcut durum raporunda mobilya sektörüne ilişkin Afyon Uşak illerini kapsıyor. Özellikle ham madde anlamında bir potansiyel olmasına karşın bunlar sektörün yeterince güçlü bir performans gösteremediğine işaret etmektedir.